Sonra tekrar beraberiz. Ee, bugün Orhan abinizin yapmış olduğu e, arızalı seslerle ilgili notlar vereceğim size. E, ufak ufak notları vereceğim. E, bunlarla ilgili çalışmalar yaparsınız. E, Değişmem Gerek'ten başlayalım. Değişmem Gerek diye bir eser. Önce bir e, makama alıştırmak için elimizi aynı makam üzerinde dolaştırma da yapabilirsiniz. İşte arızalı sesleri gösteriyorum. Tekrar alalım.
İnadındayız.
Bu şekilde. Mesela tutuldu ellerimdeki bir örneği göstereyim. Bu da aynı arızalı sesler. Arızalı sesler biraz korkunç gibi gelebilir arkadaşlar ama ürkmeyin. Yani ürkütücü gibi gelebilir. Ya işte ben bunu yapamam, çok zor falan gelebilir ama çalışınca üstesinden gelinebilir, ona inanıyorum ben. E, tutuldu ellerimdeki eser de çok e, korkunç arızalar var. Yok değil. E, onu geçmeye çalışalım. Burada bu eserin içinde bir bölüm daha var. Orası e, zaten bağlamayla yapılamayacak olan bir bölüm. Orayı da geçmeye çalışalım. E, oranın arıza sesini vereceğim sadece size. Ne güç yeter bana seni anlatmaya, ömrüm yetmez belki bir sen daha bulmaya.
Arıza ses. İşte Orhan abinin e, ulaşılması zor olan arıza sesleri bunlardır arkadaşlar. Bunlara çalışın. Ağırdan alarak çalışın. Tek tek geçmeye çalışın. En zor parçalarından bir tanesi örnek olarak verdim size. Daha birçok birçok eserleri var. Maşallah Orhan abinin bütün eserleri çarşaf çarşaf, notaları istediğin kadar çevir bir türlü bitmiyor. En kısa eseri beş dakika sürüyor zaten. O yüzden e, çalışmalarındaki zorluklar bunlardır. Notlar bunlardır. Bunlara çalışırsanız e, en azından en azından e, eserlere yakın olmaya çalışırsınız. Daha yeni başlayanlar için, kardeşlerim için söylüyorum. Profesyonel çalanlar zaten ne demek istediğimi çok iyi anlarlar. Onlar başarabilirler e, tahmin ediyorum. E, biraz e, güçtür, terletir insanı. Yani e, eserleri insanı terletecek şekilde zor bir eserler. E, bugün e, kendi kayıtlarını yaptığı zaman çalışan o üstad arkadaşlarımız dahi terleyerek stüdyodan çıkıyorlar. Bunlar bir emektir arkadaşlar. Bunlar bir eziyettir, meziyettir. Kolay değildir, kolay bir iş değildir. E, sanmayın ki bir beste, bir eser yapılırken hemen e, bir beş dakikada çal, bırak git olayı yoktur. Stüdyodaki kardeşlerimiz bu eserleri çalan Orhan abinin notalarını önüne koyduğu zaman e, çalan kardeşlerimiz inanın analarından emdikleri süt burunlarından geliyor desem yeridir. Orhan abinin eserleri e, öyle kolay bir eser değildir. İnanın e, ben bile e, yıllarımı vermiş olmama rağmen o kadar sentezlerine, batı sentezlerine, e, bütün bölümlerine çalışmama rağmen ben dahi zorlanıyorum. İnanılmaz zor eserleri var. Yok değil ama çalışarak başarılacağına inanıyorum. Daha çok örnekleri var. E, çeşit çeşit örnekleri var. Kolay değil eserindeki sadece bu bağlamasındaki geçtiği bir nüansı vardır. Sadece oraya göstereceğim. Keman perküsyonlarına girmeyeceğim. Onların e, şeylerini, provalarını yapmadım ben. Çalışmam lazım. Bu eserleri epeydir çalmıyorum. Yıllardır e, Orhan abinin eserlerini, bazı eserlerini pek e, şey yapmadım. Onların e, notlarını vereyim size.